Perakende nokta org'dan herkese merhaba. Bugün Rewa Anatolia Fuarı'ndayız ve yanımda TÜÇEM Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Aynur Acar var. Aynur Hanım merhaba, nasılsınız?
Merhaba. Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler de iyisiniz.
İyiyim ben de. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Rewa Anatolia Fuarı'ndayız. Öncelikle biraz bu fuarın katılımıyla alakalı gözlemleriniz neler? Biraz sizi dinlemek isterim bu konuda.
Evet. Eee, Rewa Fuarı aslında Adana'da yapılması çok önemli bir adım. Çünkü her fuar İstanbul ya da Ankara'da yapılıyor. Biz arzu ediyoruz ki Doğu ve Güneydoğu Anadolu da bazı şeylerden istifade etsin. Adana'da iyi bir konum oluyor bu, bu çerçevede. Ve biz çok da mutluyuz çünkü oldukça e, duyarlılık var geri dönüşümcüler anlamında e, ve belediyeler anlamında. E, güzel oturumlar da yaptık bu arada. Hem e, fuara katkı sağlasın hem fuardaki katılımcılara katkı sağlasın diye. Çok güzel, son derece başarılı geçiyor hepsi. Oturumlar da e, verimli geçiyor.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Peki her türlü atık türlerinin hani kontrolü ve geri dönüşüme kazandırılmasını sağlayan eğitimler düzenleyip seminer ve konferanslar veren e, bir derneksiniz. Ve burada on dokuz yıldır da sıfır atık için çalışan kadınların, e, TÜÇEM'in hani projeleri hakkında ben biraz bilgi almak istiyorum. Hangi projeleri gerçekleştirdiniz? Bu projelerin topluma sağladığı katkılar hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. yirmi yıldır sıfır atık için çalışıyoruz. Yani amacımız şu: toplumsal bilincin yaygınlaştırılması, kentlilik bilincinin oturtulması. Bir ayrıştırma nedir? Geri dönüşüm nedir? Bu geri dönüşümdeki çöpe atılan değerlerin ekonomik değeri nedir? Nelere israf ediyoruz? Biz özellikle bunları değerlendirmek için çalışıyoruz ve bu konuda da bilinçlendirme eğitimleri, seminerleri yapıyoruz. Bunun yanı sıra da uygulama projelerine destek veriyoruz. Tabii bunlar bizim için çok önemli çünkü e, yurt dışından yapılan ithalatın öncelikle kendi ülkemiz içinde toplanmasının gerektiğini düşünüyoruz. Kendi ülkemizdekileri toplayıp, ekonomik değeri olan, ham madde değeri olanları toplayıp ondan sonra ithalata ihtiyaç duyulduğunda ithalat oranını belirlememiz gerekiyor. Biz e, TÜÇEM olarak ve TÜÇEM'in yönetici kadınları olarak sahada bu noktada e, çaba sarf ediyoruz ve sahayı güzelleştirmeye çalışıyoruz.
Biraz böyle yeni projelerinizden de bahsedebilir misiniz?
Evet. Bizim son destek verdiğimiz proje çok önemli bizim için. E, Depozito iade sistemi projesi. Ambalaj, içecek ambalajlarının geri dönüşüme, temiz pak kazandırılması için, ekonomiye kazandırılması için depozito sisteminin uygulanması gerektiğini hep savunuyorduk. Ve ona da büyük bir destekle iki büyük zirve yaptık, depozito zirvesi yaptık. Sonra bir ciddi bir bildiri yayınladık. Neden depozito iade sistemi olması gerekiyor? Bu çalışma çerçevesinde de ülkemizde bu projeye bakanlığımıza ve Türkiye Çevre Ajansı'na da destek vererek kazandırdığımızı düşünüyoruz. Ve depozito ile birlikte de geri dönüşümün daha da hızlanacağını ve ciddi bir milli servetin e, korunmuş olacağını düşünüyoruz. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi birde yaptık. Aslında biz iki bin yirmi beşte üçüncüsünü yapmayı arzu ediyoruz. Ama tabii burada, e, şu anda işin sorumluluğunu üstlenmiş kurumlar çok önemli. Türkiye Çevre Ajansı ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği. Onlar da destek verirlerse biz üçüncüsünü yapmayı amaçlıyoruz. Çünkü depozito zirvesinde biz uluslararası profesyonel konuşmacıları da hep getirdik ve yine de getirmeyi düşünüyoruz. Bu ulusal altyapıda da A'dan Z'ye bu sistemin nasıl oluşturulması gerekiyor, altyapısında ve arka planında neler var? Özellikle bunların vurgulanmasını ve bunların yerinde gösterilmesini, bunların anlatılmasını sağlıyoruz.
Perakende sektörüne, dinleyicilerimize bir çağrınız var mı, bir mesajınız var mı? Son olarak aktarmak istediğiniz bilgiler varsa dinlemek isterim.
Evet, evet. Şimdi tabii geri dönüşümde özellikle perakende ayağına çok büyük sorumluluk düşüyor. Çünkü depozito iade sistemiyle birlikte e, perakende ayağında e, toplayıcı kısmı ve sorumlulukları onlarda oluyor. Nasıl olacak bu? E, makinalarla toplanacak, e, barkod okuyucularıyla toplanacak veya kamusal iade merkezlerinde toplanacak bu e, depozitolu ambalajlar. E, perakende ayağında da bu makinaların konuşlanması, personellerin eğitilmesi ve arka planda bunun depolarının oluşturularak tertemiz bu ambalajların geri dönüşüme ve ekonomiye kazandırılmasının sağlanması gerekiyor. Burada perakendecilere aslında büyük sorumluluklar düşüyor. O topla, daha doğrusu perakendecilerin pazarladığı, piyasaya sürenlerin ambalaj ve içini doldurdukları markalarla birlikte perakendecilerin bir güç birliği içinde çalışması gerekiyor ve ekonomiye kazandırılması gerekiyor. Her noktada, her fırsatta bunu söylüyorum.
Ben bu tüm değerli paylaşımlarınız ve aktarımlarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Bizleri de misafir edip kabul ettiğiniz için sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.